Beklenebilecek bir şekilde.
Aga be.
Kanka.
Torres kurtulmayı başardı.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Ah. Aldın onu, adamsın.
Robert Lewandowski de şimdi.
Ara.
Koşabilirdi.
Ya al şunu ama, al şunu ya, al şunu ya.
Güzel bir yerde iyi yakaladı. Şimdi Bruno Fernandes'te.
Hadi. Hayır ya, veremedi Kanada.
Dani Olmo ileri hücum ediyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Ama şu pası at artık ya.
Vitinha. Bernardo Silva.
Ah.
Bir bir.
Kazanan tarafı
Uzatma var mı?
Hı hı.
belirlemek için on beşer dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Oğlum gol arda arda gelmiş ya. Bu nasıl bir şans?
Zorlu ve yorucu geçen doksan dakikanın ardından on
Arda arda değil.
Arda arda gelmiş yani.
beşer dakikalık iki uzatma
<laughs>
Dakikası dakikası.
yarısında iki tarafın da hatalarını görmeniz muhtemel.
Ha dakikası dakikası abartma oğlum.
<laughs>
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
Ya at be.
Aldın adamsın.
Aksiyon yeniden başladı.
Adamsın.
Çık çık çık. Yes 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 yes.
Barcelona mücadeleye son noktayı koyamamanın bedelini ödüyor.
Abi sanki o dersin taştan gol atacak. Yes diyor.
Daha da hata kabul etmez bir durumdalar. Bu noktada üstünlüğü ellerinden bir kez daha kaçıracaklar mı bakalım.
Babası. Hayır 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 hayır. Yapmadı, yapamadı, atamadı, adamsın. Ödüm koptu.
Vitinha.
Üçgen.
Bruno Fernandes topu aldı.
Ne oldu sanki taştan gol atacaklar.
Hemen müdahale etti.
Atmadı.
Ferran Torres ve ilerliyor.
Tamam. Şu an gelmiyor mu?
Denemek istiyor.
Hayır. Tamam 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 tamam.
Oğlum ama adamı
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Yes.
Sağ kanatta etkili performans.
Güzel.
İlerliyor.
Ronaldo.
vertin kanka yani.
Ee, aynen.
Hedefini bulamadı.
Abartma o kadar. Hayır hayır hayır. Aldın aldın aldın.
Frenkie de Jong.
Al, al be.
Sol kanattan güçlü bir hücum.
Oha nereye atıyor?
Rafinha topu aldı.
Aldın onu Rafa. Rafa diyorum ben bile.
Pas isabetsiz. Şimdi Pedri.
Kanka inşallah sesimizi duymuyorlardır.
Yok lan.
Güzel bir pas geldi. Bitirebilir mi?
Sanki gol atacak.
Robert Lewandowski. Büyük tecrübe. O büyük golcü Robert Lewandowski. Ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Ben kareyi fazla kaçırdım.
Ettirik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Her gol attığında kafasına kurdu zaten.
Eşitlik bozuk.
Diye bakmadı bile.
Maçın geri kalanında neler olacak
Hep bunları diyor kafayı yiyeceğim kanka ya.
He aynen ha.
bakalım. İlerleyecek bir yol buldu.
Ka
Ya bana ne ya? Sanki B S oynuyoruz ya.
Fırsat yaratmayı başardı.
Hayır ya abi şut çekmedim.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Morse'de ne oluyor sen biliyor musun?
Şut mu geliyor? Şuta çeviriyor.
Adamsın. Onu atma kanka, onu atma ya, onu atma.
Top Cristiano Ronaldo'da.
Ronaldo da <laughs> yeme ihtimalim çok yüksek.
Vites yükseltiyor. Thiago Dalot açıkta topla buluşuyor.
Oğlum Ronaldo seksen beş. Yani az değil, çok da değil.
Büyük bir fırsat.
Aman kötü yakalandılar.
Hayır.
Hayır.
Yes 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 yes.
Oyunu iyi açtı.
Abi şut çekmedim abi.
Kanka ne yapayım, ben sana tuşlara dedim mi dedim.
Barcelona topu tekrar alıyor.
Şutları unutuyorum abi ya. Bir kere oynadım ya.
Rafinha topu aldı. Rafael Leao. Lewandowski başarabilecek mi? Rafael Leao.
Kanka bir şey diyeceğim. Senin kardeşin niye biz her yere gittiğimizde gelmek istiyor?
Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
Ya bu da bir şey ya.
Hem fiziksel hem mental anlamda yorucu bir maç.
Mesela buraya da gelmek istedi mi?
Tek bir soru kaldı.
Hayır, gizli yaptım çünkü.
Kapanışı kim yapacak?
Şükür.
Evet, kazananı belirlemek için son bir şans var.
Bilmiyor yani şu an Mete'nin sende olduğunu.
Ekranlarımıza yansıyan bu olağanüstü karşılaşmada yorgunluk kendini göstermeye başladı.
Ya çıktı zannettim.
Ya!
Oyuncular daha ne kadar çaba gösterebilecek acaba?
Abi ben şut atıyorum. Şu kareyi unuttum. Ara pası anlayınca kareyi unuttum.
Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda.
E söylemez, söylemeseydim o zaman daha iyiydi.
Yıpratıcı bir mücadele. Bruno Fernandes kaleyi görüp şansını deniyor.
Ben kale ne yapıyorum ya? <laughs> Orada zaten uzakla şut çekmeyi deniyorum.
Diogo Dalot.
E sen Mete Ay mısın kanka?
Vitinha.
Kanka Ronaldo oğlum metayla da olmuyor, sen biliyor musun?
FIFA değil bu. Mete Ay'la da olmuyor işte. O kadar.
Diogo Dalot.
Oğlum ben sanki iki bin sekiz Ronaldo'yum he.
Güzel yakaladı.
<laughs> Olamaz mı? Olamaz mı?
Kounde.
Olamaz işte.
Niye?
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabı.
Ya ne diyor oğlum?
Bugün ne kadar koştuğu net bir şekilde belli oluyor.
Attın ama al be.
Barcelona karşı hücum fırsatı arıyor.
Abi.
Oh, hadi hadi yapma be yapma be.
Diogo Dalot.
Bu yalnızlık son.
Net ve isabetli paslar.
Ah koş koş koş.
Bir bir geçti.
Abi.
Ve şut geldi.
Hayır.
Ve işte bu.
Yedi dakika kala yedim.
İnanılmaz Leao.
Yedi dakika kala yedim.
Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz.
Hayır. Hayır.
Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Hayır. Tamam attım bunu.
Berabere kalsa bile beyetler.
Etkili ve hızlı oynadılar.
Penaltılarda çok iyiyim bu arada, hiç bilmiyorsun ama.
Hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Penaltıları kanka ben penaltıyı bilmiyorum işte, sıkıntı oldu.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşürmeye hiç fırsat yok.
Oğlum penaltı çekmek için de şuta basıyorsun.
Beklemek
Cristiano Ronaldo.
Ay! Abi atıyordum be.
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
iyi denemeydi. Ofsayta düşmemek için elinden geleni yaptı.
Kendisi kullandı. Ben sadece şu andaki şey oynayacağım. Penaltıları kalma umurumda şu an.
Lewandowski topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Hı hı. iki iki oldu.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Tabii gol gelirse de bir şey diyemem.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Abi geç be.
Ya al be.
İstediğini yapamadı.
Ya.
Ben de istediğimi yapamadım.
Aradan gönderiyor.
Bitti.
Kurtulmayı başardı.
Dur şimdi bu son dakikadan ataktan gol ya.
Ve orta gel. Yükseklere çıkıyor.
Yes! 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 Of!
İki takımın savunma hattı da baskı altında
Son anda! Son anda, son anda, son anda, son anda, son anda.
bu kadar yakın.
E bu! Son anda be.
Oyuncular tükenmiş durumda. Artık son sözü
Oka geleceğim. Şimdi gel. Yes.
Hayır ya.
Yuvarlakla bu arada atıyorsun.
salondaki heyecanı hissetmek
Ben şimdi saklamaya geçeyim şuradan.
Göze geldiler.
Bir dakika bir dakika kanka, yuvarlakla mı atıyorsun?
Hazırız.
Hı hı.
Kale yuvarlakla. Nereye bak Emre?
<laughs>
Yes.
Ve görevi
Şimdi.
Ya değiştireceksin zannettim.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor.
Şimdi e,
Kaleye giden
Hı.
kaleciyi nasıl oynatıyorsun?
penaltı iyi penaltıdır.
Onu ben de bilmiyorum.
Ya abi.
Lewandowski üzerine düşeni yapmak istiyor.
Hadi. Hayır ya.
Evet, güzel kullandı.
Yes. Bir bir.
Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Leva leva.
Şaka yaptım, yuvarlakla atıyorsun ya da kareyle.
Bruno Fernandes takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor. Evet, mükemmel
Ama kanka.
Kanka böyle yaparak gidiyor.
kurtardı.
Kaleci bakışmada üstünlük sağlayınca avantajı erken elde etti.
Şimdi anladım bu arada. Yemin ederim.
Evet, sıra ikinci oyuncuda.
Hop sola.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum.
Hayır.
Ha?
Dikkat hiç dağılmadı.
Yeniden sağlama fırsatı.
Ya kanka bakıyorum.
Evet.
Top ağlarda.
Ya yedim.
Vurmayı başardı.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Ah! Kaçırmayı başardı.
Hayır. Kaleyi tutmadı. Kaleyi tutmadı.
Dördüncü penaltıyı kullanmak için topun başında.
Yes. Ay yere git ya.
Bakmıyorum, rahat ol.
Olmadı.
Yes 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 yes.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış.
Kanka. Şöyle yaparım.
Kanka bu arada bakmadan da benim kurtarma taktiğim var, bilmezsin sen.
Topun başına geçiyor. Dördüncü penaltıyı kullanacak. Hayır! Üst direği vuruyor.
Ne? Ya son ikisi neden kale tutmuyor?
Denildi ama kaleyi bulması gerekiyor.
Bernardo Silva beşinci ve son penaltı için topun başına geçiyor.
Atsam, atsam geliyor sanırım. Yok. Hmm. Hadi hadi hadi.
Direkte
Yes! Yes! Yes!
Bu kadar da beklemesine gerek yoktu.
Yes! Sonra
Hayır ya.
sakince penaltı noktasına yerleştiriyor.
oğlum iki tane tuttum senin kurtar şeyi vuruşundan.
Pedri her şeyi bitirebilir. Çok iyi.
Ya!
Kurtarmayı başardı.
Ağla!
Planını belli edince işlerin
Ağla! Ağla!
Demedim. Ağla demedim oğlum.
mükemmel bir kurtarış.
Penaltılarda baskı büyük. Gerçekten cesaret gerektiriyor.
Ee, şöyle.
Üst direğe çarpıyor.
Yes, yes!
Kanka az basıyorum, adam atıyor direğe ya.
Denemeydi ama kaleyi bulması gerekiyor.
Ya bu ne ya?
Nefeslerin tutulduğu aşamaya geldik.
Hmm.
Şimdi her şey onun elinde.
Yes, yes, yes!
Attı, gol attı, kazandılar.
Kanka şöyle yapıyor.
<laughs>
Direğe gidiyor.
Eninde sonunda başardılar.
Kanka onun çok da şeyle alakası yok.
Yaşadıkları tüm strese ve zahmete değdi.
Şu sağ sola yapmakla da alakası var. Mesela ben iki golü öyle kaçırdım bu arada.
Bu kıran kırana maça muhteşem bir son oldu. Oyuncular verdikleri eforun karşılığını
Tamam, eFootball'u ben kazandım. Şimdi FIFA.